Çok tehlikeli bir hisse bu. Bu hisse endeksin gülü. Endeksin gülü arkadaşlar. Bakın niye? İşte şekil A'da görüldüğü gibi. Niye endeksin gülü bu? Bir anda götürüyorlar, bir anda düşürüyorlar. Çok tehlikeli. Bak on beşe gidecek demişiz, gitmiş. Ne zaman dedik bilmiyorum. on beşe gidecek demişiz, gitmiş, satışı yemiş, görüyor musunuz? Burada on üç yetmiş beşte desteği var. sekiz buçuk altıya kadar düşebileceği yeri varmış bunun. Çok tehlikeli bu. Zirvelerden filan alırsanız sıkıntı çıkartabilir bakın. Evet. Eski grafik duruyor işte, görüldüğü gibi on beşe kadar gidecek demişiz. Gitmiş, satışı yemiş. Evet. Şimdi ben şöyle gördüm arkadaşlar. Tekrar yukarıları zorlayabilir ama dirençlerine çok yakın. Yani hisse ucuz bir hisse değil. Biraz buralarda oyalanabilir. Orta ve uzun vadeci bekleyenler daha iyi kazanabilir ama kısa vadede zarar edebilirsiniz. Dikkatli olun. Yukarıda zorlayabileceği seviyeleri de var. Onu da es geçemeyiz. Şimdi arkadaşlar ben ne gördüm? Hissenin düzeltme yapabileceği yirmi, yüzde yirmiye yakın bir düzeltme yapabileceği seviyesi var. Yükselişi devam ediyor ama yüzde yirmiye yakın düzeltme yapabileceği seviyesi var. Ee, yüzde yirmi, yüzde otuzda yukarıda yükseliş yapabileceği bir seviyesi daha var arkadaşlar. Onun üstü speküle, fitil. Yani yaparlar mı yapmazlar mı ona bir şey diyemem. Ee, yani şurada bir fitil var. Onu her zaman yaptırmıyorlar ama yaparlarsa değerlendirirsiniz. Yalnız benim görüntülediğim şu arkadaşlar. Görüntülediğimi söyleyeyim. Şuradan bir trend var. Onu da bir bakayım. Evet. Şuralar kritik yerler. Şurası. Tam şu göbek. Şurası var ya. Bütün her yer burayı işaret ediyor. Diyor ki biraz daha yukarıları zorlayabilir. Ee, yüzde yirmi, yüzde yirminin üstüne, ha, yüzde otuz, yüzde kırk herhalde zorlayabilir. yüzde elliye kadar zorlayabilir diyor. Tamam. yüzde yirmi varmış. yüzde yirmiyi kırması lazım. Eğer kırarsa yüzde elliye kadar zorlayabilir diyor. Bilginiz olsun. Hani yukarıda yükseliş yapabileceği hala seviyeleri var. Evet. Onu söyleyelim. Onun dışında arkadaşlar yaparsa buralarda düzeltme yapabilir. O düzeltme seviyeleri de yüzde yirmi olur. Ee, yani hani en kötü ne olur derseniz arkadaşlar olur yani, bunun da aşağıda düzeltme yapabileceği seviyeleri var. Aldıysanız zamanda bir şey diyemem ama bakın bunun yüzde kırka kadar kayabileceği seviyesi varmış, bilginiz olsun. yüzde kırk. Evet, isterlerse kaydırırlar. Piyasa aralığı bu yani. Ben bir şey diyemeyeceğim. Piyasa aralığı o. Şimdi bakın durumu özetleyeyim. Diyor ki bu burada işte düzeltmesini yapacak, işte düzeltmesini yapıp performans da kötü değil. Belki tutarlar, bir şey diyemeyeceğim ama aşağının önleminin alınması lazım. Arkadaşlar yukarıda hala yükseliş yapabileceği yerinden bahsettik. yirmi liraya kadar potansiyeli varmış hissenin. Evet. Ama ne diyor? Aşağıda da yüzde yirmiyi gördüm ben. on bir, on yazalım bir.
Hisse yükselmiş, tam ortada kalmış. on on bir. Burası en yakın destek. En kötü yeri değil yalnız bu hissenin. Eğer manipüle edilir, hani istenirse, getirilmek istenirse yüzde kırka kadar bu hisseye önlem alınması lazım. Yani böyle bir hisse alıyorsanız bu yüzde kırk sekiz buçuklar herhalde. sekizler civarı. yedi sekiz arası diyor. Arkadaşlar yedi sekiz liraya paranız olsun her zaman. Hani böyle bir, yani şu anda belki düşmeyecek. Yukarıda yükselişi devam ediyor ama bence bu tip hisselerde önlem alınması lazım. Zamanında alanlarda sorun yok. yedi sekiz liradan aldıysanız problem yok da yeni alıyorsanız bence e, siz alırsınız, getirmek isteyebilirler. yedi sekizin önlemi alınması lazım. Teminatı buralar çünkü. Yükselmiş biraz da teminatı. E, dirençlerine bakalım. Dirençleri ne dedik? yüzde yirmisi var ilk etapta. on yedileri direnç yapmış ama yüzde elliye kadar da yukarıda, yani yirmi, yirmileri de yukarıda zorlarım diyor. Arkadaşlar on lirayla yirmi lira bandında eğer manipüle edilirse bu hisse on liranın altına gelebilirmiş yani. Çekebilirlermiş. Ona dikkat edin siz. Çünkü bu hisse e, manipüle ya da speküleye uygun bir hisse. Yani patron hissesi biraz. İstenirse e, piyasa fiyatlarının çok daha altına çekilebilecek potansiyelde bir hisse diyor. Grafiklerin söylediği bu. Her zaman on liranın altına kayacakmış gibi önlem alıp o şartlarda yukarıda yirmi lira hedefleri beklenir. Ya da zamanında alacaktın yani. O gelmiş, biz buna söyle analiz yapmışız yani. Desteklerinden yükselmiş bu. sekiz buçuktan yükselmiş. Peki. Başka hisseden devam edelim ama varmış yani. Yukarıda hala gidebileceği yeri de varmış. En azından orası var yani.